İkarus, Macaristan merkezli bir otobüs üreticisiydi. 1895 yılında Imre Uheris Blacksmith Workshop and Coach Factory adıyla kurulmuş ve Macaristan'da komünist dönem sırasında Doğu bloku ve çevresinde otobüs piyasasını domine etmiştir. İkarus 260 Solo ve Körüklü 280, Macar otobüs üreticisi Ikarus'un şehir içi taşımacılık için ürettiği otobüs modelidir. Biz bu videoda ise İkarus otobüslerinin Türkiye macerasını araştırdık. Yanık bilet kokusu, Ikarus'un kendine has egzoz kokusu, inanılmaz derecede sağır eden gürültüsü. Yolları en ince ayrıntısına kadar hissettiğiniz teknolojisi ve konforu. Son olarak ise kendine has karizması ile bir dönem büyük şehirlerde şehir içi taşımacılığında önemli rol üstlenmiş İkarus otobüslerinin hikayesini anlattık. Bu otobüsü zamanında işe veya okula gitmek için her gün kullanmak zorunda kalan izleyenlerden yoruma anılarını yazmalarını bekliyoruz. Ikarus'un Türkiye tarihine yolculukta bize katılmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer otobüs videolarımız için oynatma listesi linkini açıklama veya yorum bölümünden ulaşabilirsiniz. Başlıyoruz. Türkiye'ye ilk İkarus, 1957 yılında iett tarafından alınan bir adet araç olarak gelmiştir. 1979-1980 yıllarında da 305 adet İkarus 260-25 Solo ve 190 İkarus 280-25 körüklü modelleri, 1991-1994 yılları arasında da 1404 adet İkarus marka otobüs iett filosuna dahil edilmiştir. 1979-1980 yıllarında alınan araçlar, Türkiye'nin yaşadığı kredi sıkıntısı sebebiyle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ve Macaristan Milli Bankası arasında yapılan anlaşma sonucunda, Türkiye araçlara karşılık Macaristan'a pamuk, tütün, yaş meyve ve sebze vermiştir. Ancak 1992-1994 yılları arasında yapılan alımlarda bu anlaşma iptal edilmiş ve banka kredisiyle 1404 adet İkarus marka otobüs satın alınmıştır. 2014 yılında iett filosunun tamamen yenilenmesiyle birlikte Ikarusların İstanbul'daki hizmeti de sona erdi. Günümüzde iett, nostaljik olarak sergilenmesi amacıyla bir adet İkarus otobüsü envanterinde bulundurmaktadır. Ankara'da ise 1980'de 35 i Solo 50 adedi körüklü 85 İkarus otobüs belediye hizmetine alınmıştı. Türkiye'deki birçok şehirde kullanılmış olan 260 modeli, 21 koltuk kapasitelidir. Yıllardır Türkiye'nin şehir içi taşımacılığında hizmet vermektedir. Şimdi biraz daha detaya girelim.
İlk kez 1979 yılında İstanbul Belediyesi tarafından 260 ve 280 modeller satın alınmış, 1991 yılında ise o dönemin SHP'li Büyükşehir Belediye Başkanlarınca tercih edilerek sayıları binlerle ifade edilen miktarlarda alım yapılmıştır. 1991 yılında İstanbul ve İzmir, 1992 yılında Ankara, İstanbul, Bursa ve Eskişehir, 1993 yılında İstanbul ve İzmir, 1994 yılında ise sadece İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nce toplu alım yapılmıştır. O dönemde iktidardaki DYP-SHP koalisyon hükümetinin teşvikiyle gümrük işlemi yapılmadan çekilen otobüsler, trafik tescili alınamadığından özellikle İstanbul ve Ankara'da plakasız olarak trafiğe çıkarılmıştır. Bugün dahi, o dönemde alınan araçlardan kullanılanlar plakasız olarak çalıştırılmaktadır. Bu otobüslerin ihale sürecinde yolsuzluk iddiaları dile getirilmiş, Alman yapımı Mercedes-Benz otobüsler ile aşağı yukarı aynı fiyata satın alındığı iddiaları günlerce kamuoyunu meşgul etmiştir. Türkiye'de uzun yıllar kullanılmış 1990 model İkarus 260-70 ve 1991, 92, 93, 94 model İkarus 260-25 otobüsler, Rabaman dizel motorlu, Raba marka yürüyen aksama sahip, Raba MVG 118 diferansiyele sahip Macaristan menşeli ve SAIC R49 emisyon özelliklidir. Ankara'daki modeller hariç, tamamı düz 6 vites Kesepel ZFS 690 marka şanzımanla donatılmıştır. İstanbul'un sokak ve caddelerinde seferlerini sürdürürken, şehrin 10 yıllar içindeki hızlı gelişimine tanıklık eden ve milyonlarca insanı taşıyan İkarus marka otobüslerin İETT'ye ilk giriş yılı 1957 yılında alınan bir araç ile başlamıştı. Daha sonrasında 1979-80 yıllarında Macaristan'da üretilen İkarus marka araçların alım ihalesine çıkılarak 305 adet İkarus 260-25 Solo ve 190 İkarus 280-25 körüklü İETT filosuna katılmış, İkarus marka otobüslerin İstanbul yollarındaki uzun soluklu hizmet öyküsü devam etmişti. 1991-1994 yılları arasında yapılan ihalelerde ise 1404 adet İkarus daha İETT filosuna katılmıştı. İETT, söz konusu alımların ihalesine çıkarken, pazarlığı dönemin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Nurettin Sözen yapmış, otobüsleri ise Macaristan'dan İETT şoförleri teslim almıştı. 1979-80 yıllarında filoya dahil edilen İkarus marka otobüslerin ilginç bir alım öyküsü var. Türkiye'nin döviz sıkıntısı yaşaması ve kredibilitesinin yetersiz olması sebebiyle hiçbir otobüs firması İETT'nin alım ihalesine teklif vermemişti. Macaristan ise peşin alım şartıyla ihaleye gireceğini bildirmişti. Merkez Bankası ile Macaristan Milli Bankası arasında yapılan pazarlıklar sonucunda otobüslerin alımı gerçekleştirildi.
Yapılan kefalet anlaşması ile İstanbul Büyükşehir Belediyesi İkarus marka otobüsleri alırken, Macaristan da karşılığında Türkiye'den pamuk, tütün, yaş meyve ve sebze almıştı. Yani teslim edilen otobüsler karşılığında Macaristan, Türkiye'den çeşitli ürünler almıştı. 1992 ve 1994 yılları arasında yapılan alımlarda ise bu anlaşma iptal edilmiş ve banka kredisiyle 1404 adet İkarus otobüs İETT'ye teslim edilmişti. 80'li yıllarda alınan otobüsler ise İstanbul'dan Macaristan'a giden şoförlerle getirilmişti. Yaklaşık 1500 kilometrelik yol, 20'şerli konvoylar halinde kat edilmişti. Ankara'da ise 1980'de 35'i solo 50 adedi körüklü 85 İkarus otobüs belediye hizmetine alınmıştı. İkarus 280, Macar otobüs üreticisi Ikarus'un şehir içi taşımacılık için ürettiği ortadan motorlu körüklü otobüs modelidir. Türkiye'de dahil olmak üzere dünyanın birçok ülkesinde kullanılmıştır. Farklı kullanım amaçlarına göre kapı ve oturma düzenlerine sahiptir. 1991'de bir kısmı doğalgaza dönüştürülüp yeşile boyanmış, 1992 ve 1993'teki otomatik vitesli son partiyle beraber yerini yavaş yavaş diğer markalara bırakmıştır. Ikarusların hem körüklülerinde hem kısa modellerinde motor tabana yayılmış haldedir ve inanılmaz gürültücüdür. Şoförlerin vites değiştirmekten kol kası yaptıklarına dair rivayetler dolanıyordu İETT camiasında. Eşsiz motor sesiyle tam saha baskı kuran otobüs, kulak içi kulaklığa başlama sebebidir. Basit bir atölyede çok karmaşık olmayan bir eğitimden geçen İTT'nin kendi personeli, 20 yıl bu otobüsleri gayet sağlıklı bir şekilde çalıştırmayı başarmıştır. Yanık bilet kokusu, Ikarus'un kendine has egzoz kokusu, inanılmaz derecede sağır eden gürültüsü, yolları en ince ayrıntısına kadar hissettiğiniz teknolojisi ve konforu. Son olarak ise kendine has karizması ile bir dönem büyük şehirlerde şehir içi taşımacılığında önemli rol üstlenmiş İkarus otobüslerinin hikayesini anlattık. Bu otobüsü zamanında işe veya okula gitmek için her gün kullanmak zorunda kalan izleyenlerden yoruma anılarını yazmalarını bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, selam ve dua ile kalın.